Merhaba arkadaşlar. Şimdi malum C H P'nin yeni başkanı Özgür Özel görevine başladı. Bununla birlikte tartışmalar sürüyor. İşte ne diyeyim ben size? Neden Kemal Kılıçdaroğlu ilk turdan sonra işte oyları şey oyları gördüğü zaman gerçekten kaybedeceğini anladığı zaman niye ikinci tura geçti? Niye o anda vazgeçmedi veya bir danışmanlar furyası çıktı şimdi ortaya tekrardan. E, neler oluyor? Bir de e, bu geçişler bize niye anlatıyor? E, bütün bu e, televizyon programları olsun, işte e, C N N'de olsun, e, T V yüzde olsun, hepsinden gördüğüm kadarıyla bir e, ben bir yorumda bulunmak istiyorum bugün. Evet, e, sözü uzatmadan başlayalım. Gerçekten C H P'de bazı şeyler çok çabuk değişmeli ve maalesef ve maalesef e, bu aslında biraz da delege veya hatta ve hatta milletvekili kalitesiyle alakalı. Şimdi gördüğümüz kadarıyla işte Barış Yardakçı'yı biliyorsunuz, işte gazetecilikten artık uzak duracağını söylüyor ya da işte ne bileyim yapmayacağını aktif olarak belirtiyor. Bence gazeteciliği ne isterse onu yapabilir de C H P'den uzak dursun aslında. Benim isteğim tek o. Çünkü e, taraflı, herkes taraflıdır, bir şey demiyorum ama hani gazeteciliğin özünde de aslında e, iyi analiz yapmak ve mümkün olduğunca objektif davranmak da önemli. Herkesin bir, bir duygusu vardır, herkesin inandığı bazı şeyler vardır ama Barış Yardakçı gibi insanlar gerçekten bunu bir çıkar bence karşılığında yaptılar, yapıyorlar veya bir bedel karşılığında yapıyorlardı. O yüzden mesela ben onun gitmesini e, yani çok isterim. Sözünde durduğu için de teşekkürler. Gerçekten helal olsun. Ama C H P'den uzak dursun. Bundan sonra C H P'nin hiçbir şeyine karışmasın. Orada zaten bir eski milletvekili olarak duruyor. Sonra onu da sildirtmesinler tarihten. Açıkçası o kadar e, istemiyorum artık kendisini. Sebeplerini de şimdi bu videoda açıklayacağım zaten. Şimdi baktığın zaman e, işte Şaban Bey var, Barış Bey var. Bunlar T V yüzde karşılaşıyorlar ve işte şu sayılar böyleydi, şöyle oldu, bilmem ne oldu. Ee, işte Şaban Bey diyor ki, Şaban Sevinç diyor ki ben hepsini saydım, işte o zamanlar beş yüz altı yüz civarlarındaydı. Daha sonra biraz daha arttı. Barış Yardakçı da aslında bu daha çok fazlaydı. Bize binler civarında olması gerekiyordu. Biz çok şaşırdık muhabbeti yapıyor. Bu da demektir ki delegeler ve milletvekilleri her iki tarafı da yalan söylüyorlardı. Bir kere delegeler ve milletvekilleri Özgür Özel'den emin olamadılar seçilir mi seçilemez mi diye, ama kalplerinden ve akıllarından Özgür Özel'e geç, oy vermek varmış. Bu anlaşıldı. Bundan dolayı da Kemal Kılıçdaroğlu'na her ne kadar ben sana oy vereceğim dese de aslında vermediler. Yani bir şekilde yalan söylediler. Bu da şundan dolayı açıkça bunu ifade edemediler. Çünkü Özgür Özel'in kazanacağından emin değildiler. Diğer insanların yalan söyleyip söylemediklerini, doğru, ne kadar doğruyu inandıklarını emin olamadıkları, birbirlerine emin olamadıkları için bunlar hep gerçekleşti.
Bu da ne demek? Gerçekten hani işin aslı aslında da bu bence. C H P delegesi, milletvekilleri, bu oy verenlerin birçoğu gerçekten bence çok karakterli bir davranışta bulunmadılar. Aslında ortaya çıkan bu. Hani Kemal Kılıçdaroğlu gitti arkasında bir tane işte harabe bıraktı falan filan. Şimdi geçin, önümüzdeki en ciddi problem e, milletvekili ve D L G yapısındaki karakter bozukluğu. E, hiçbir delege ve e, milletvekili ortaya açık açık çıkıp biz istemiyoruz diyemedi. Bunun anlamı bu. Herkes birbirine yalan söyledi ve çıkar ilişkileri ortaya geldi. Şunu ben de yadsımıyorum, yadsıyamam da. Bence e, İmamoğlu özellikle, özelinde konuşmak gerekir. İstanbul Belediyesi'nde kamu gücünü kullandı. Kamu gücü ne demek? İhale. İhale gücünü kullanarak oradan bence oy devşir etti. Ha, bunlar içerisinde gerçekten C H P yıpranmasın, artık e, hani biz e, Özgür Özel'e verelim diyenler de oldu ama e, hani bunlar içerisinde satın alanlar da olduğuna ben inanıyorum. Bir de mesela e, birinci turdan sonra işte odaya geçiliyor. Burada aslında Özgür Özel'in de olduğu bir odada e, e, bir, bir şahsın, beyaz saçlı bir şahsın, bir danışmanın Kılıçdaroğlu'na bağıra bağıra vazgeçmeyecek, gerekirse e, yenileceğiz e, söylemleri ki kim olduğu da belli değil. C H P'li olup olmadığı da belli değil. C H P üyesi olup olmadığı da belli değil. Ama şu artık çok açıkça görüldü. C H P'de gerçekten Kemal Kılıçdaroğlu'yla birlikte yani mezhep özelinde, mezhep merkezinde yönetilme var. Zaten bu danışmaların çoğu da o mezhepten geliyor. Yani mezhep merkezinde geliyor. Şimdi Aleviler de kendi aralarında artık biraz ayrıştılar. Keşke bunlar olmasaydı diyenler de var. Hala bunların olması gerektiğini, Alevi toplumunun ya da Alevi seçmenin C H P'de ayrılıp yeni bir parti kurmasını bekleyenler de var, isteyenler de var. Ben buna saygı duyuyorum. Bence böyle yani düşünen varsa C H P'den ayrılabilir. Kendilerini sağın bir noktada, yani hiç buranın solu alakası yok. Çünkü sosyalizmde, sol, sol, solde böyle bir yani e, mezhep veya din merkezli bir şey yoktur. Adı bile geçmez. E, o yüzden dolayı kendilerini sağda e, konumlandırabilirler. Yani benim için bu hiç sorun değil. Ama Türkiye kaybeder, ben ne yapayım? Yani elimden gelen sadece anlatmak olur. Kafalarına vurmak olmaz. Ama gerçekten hani ben e, beklemediğim kadar e, Alevi merkezinde, Alevi mezhebinde hmm, bunun e, radikalleştiğini görüyorum. Bu da bence çok büyük bir tehlike. Bunu Kılıçdaroğlu becerdi. Kim ne derse desin isteyerek güle oynaya istedi bunu olmasını ve yaptı. Ee, hani eğer yok ben öyle bir şey yapmak istemedim deseyse, o diyorsa da o zaman söyleyebileceğim tek şey, o zaman gerçekten sizde hiç liderlik özelliği de yokmuş. Bunun olmasına izin verdiniz bilmeyerek ama çok aptalmışsınız derim. Geçerim giderim. Her şekilde zaten bence iyi bir lider değildi.
Ama e, bence özelinde buna çözülmesi gereken konu dediğim gibi e, C H P'deki delege ve milletvekilindeki karakter e, eksikliği diyeyim gerçek anlamda. Herkes birbirine yalan söylemiş, oylar uçuşmuş, paralar konuşulmuş, ihaleler gidip gelmiş, belli oldu artık çoğu şey. Ve bu delege yapısıyla biz ileriye doğru A K P'den daha farklı olamayız. Gerçekten e, çalışan, çalışmak isteyen veya gerçekten ülkeyi seven insanların e, belli bir yönetimde olması lazım C H P'de. Ama gördüğüm kadarıyla bu olmayacak. Hala ve hala C H P bir arpalık gibi düşünülüyor. Bu e, maalesef böyle. E, bu süreç devam ettiği sürece de benim e, iki bin yirmi dört Mart ayındaki yapılacak yerel seçimlerde e, çok büyük bir umudum yok. Yani isterim kazansınlar çoğu yerde ama e, böyle bir umudum gerçekten yok. E, bunu söylemek zorundayım. E, kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.